Dikkat edin, Esad devrildikten sonra, Şam yönetimi geldikten sonra bak 8 ay. 8 ay içinde yani Colani yönetimi geldikten sonra 150 IŞİD saldırısı gerçekleşmiş. Deir Askeri Meclisi'nin yılın başına bu yana askeri ve güvenlik merkezi yönelik en az 150 saldırı düzenlendiğini açıkladı. Deir Askeri Meclisi komutanlarında Ebdülbekir Fendi yıl başından bu yana askeri ve güvenlik merkezi yönelik 150 saldırı düzenlendi. 6 savaşın bu saldırıda yaşamını yitirdiğini açıklamış sevgili dostlar. Ve özellikle de bu saldırılara da tehditlere de yanıt vermeye hazır olduklarını da dile getirmiş. Yani merak ediyorum değil mi arkadaşlar? Bu Navi ne lazım? Colani'dir nedir? Colani'dir nedir? Ne zaman göreve geldikten sonra ne hikmetse saldırılar artmaya devam etmiş. Yani tarihe bakıyorsun, saldırılar net bir şekilde devam etmiş. İlginç, gerçekten son derece ilginç olarak yorumlayabiliriz. Yani o zaman IŞİD'i besleyen o, IŞİD onlardan güç aldığı net bir şekilde görebiliyoruz. IŞİD net bir şekilde arkadaşlar bakın net bir şekilde gücünü onlardan alıyor. Colani'den alıyor. Zaten kendisine baktığımız zaman Colani eşittir IŞİD diyoruz ya. Bu konuda da yanılmıyoruz. Yani bu konuda da yanılmadığımızı da tekrar tekrar dile getirelim. Bakalım daha ne olup ne biteceğini elbet <laughs> ilerleyen günlerde net bir şekilde de göreceğiz. Şimdi kıymetli dostlarımız, bu haberimizi de sizlere aktardıktan sonra Süveyda'da ilgili de bir haber var. Süveyda'da da biliyorsunuz Dürziler yaşıyor. Orada da her ne kadar ateşkes imzalandı deseler bile ortada bir ateşkesin olmadığını da görüyoruz sevgili dostlar. Suriye geçici hükümetine bağlı güçler Süveyda'da iki köye saldırdı. Ateşkesi kim ihlal ediyormuş? Hani diyorlar diye ateşkesi biz bozmuyoruz Süveyda için. Dürziler için onu diyorlar diye arkadaşlar dikkat ederseniz. Bakın Colani'ye güven olmaz. Bakın Colani'ye güven olmaz arkadaşlar. Suriye geçiş hükümeti güçleri ateşkes kararına rağmen Süveyda'nın batısında bulunan Mecdet ve Erika köylerini hedef aldı. Yerel kaynaklara göre hükümet güçleri Mezra köyündeki mevzilere roket atarlar silahlarla her iki köyü bombaladı. Saldırı meydana gelen hasara ilişkin henüz bilgi edilmedi. Bölgedeki saldırı son günlerde artış gösteriyor. Dün ve hükümet güçleri ateşkes ihlal ederek Semit ve Kasa köylerini yoğun bombardımana tutmuş. Yani dün de saldırmışlar, bugün de saldırıyorlar.
Ve bu ateşkesi ihlal ediyorlar. Bu ateşkesi ihlal ediyorlar. Şimdi lafa da geldiği zaman mazeretleri de hazır, şunu söylüyorlar. Vay efendim, biz değiliz. Kimdir peki? İşte aşiretler. Aşiretler. Hatırlarsanız CNN Türk yayınında Fulya Öztürk de program sunuyordu. Süveyda'ya bağlanmışlardı. Süveyda'ya bağlanmışlardı. İşte Bedevi aşiretler olarak tanıttıkları kişilerin koluna baktığınız zaman IŞİD arması vardı arkadaşlar. Burada IŞİD arması vardı. IŞİD arması vardı. Neyin ne olduğu da herkes tarafından biliniyor. Ama dediğim gibi Colani Suriye'de fazla kalmayacağını net bir şekilde dile getireyim. Çünkü açıklamaları ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Başaramıyor. Başaramıyor. Colani demişken yabancı bir haber ajansı Almanya'da Colani'nin çatışma istemiyoruz açıklamasının ne anlama geldiğini kısa bir analiz yapmış sevgili dostlar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bilgilerde faydalanmaktan yarar vardır diye düşünüyorum. Şimdi kıymetli dostlarım, Suriye'de Şam yönetimi Rojava bölgesi ve güneyde süren gerginlik yatıştırmakta zorlanıyor. Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Colani ülkenin birliğini sağlamaya uğraştıklarını ve bunu çatışmasız yapmak istediklerini söyledi. Peki Colani'nin bu açıklamayı neden yaptı ve Türkiye için ne anlama geliyor? Detaylarını paylaşacağız. Biliyorsunuz Şara Mazlum Abdi ile ilgili de bazı konuşmalar yapmıştı. Televizyon yayınlarda konuşan Suriye ve kuzey ve doğusunda geniş alanları kontrol eden Demokratik Suriye güçleriyle devam eden müzakere değinen Colani, entegrasyon sürecinin bir askeri çatışmada yaşanmadan tamamlanmasını umduğunu belirtildi. Demokratik Suriye Güçleri Komutanı Mazlum Abdi ve Colani 10 Mart'ta Demokratik Suriye Gücü Merkezi Yönetime katılma öngören bir anlaşma imza atmıştı. Yıl sonuna kadar hayata geçirmesi hedeflenen anlaşma, Demokratik Suriye Gücü kontroldeki petrol tesisleri ve sınır kapıları ile gibi yapılan Şam'a devredilmesi, ayrıca Kürt savaşçıların merkezi orduya katılımı öngörülüyordu. Ancak sahadaki bazı gelişmeler bu hedefle uyumlu olmadığını belirten Colani, sahada bazen müzakerelerde söylediğin tam tersine sinyaller alıyoruz ifadesi kullanmış. Son birkaç gündür Demokratik Suriye Gücü üyelerin hem merkezi ordu hem de Türkiye destekli silahlı gruplarla çatışmaya girdi ve birden fazla olay rapor edilmiş. Şam ve Demokratik Suriye Gücü arasında Paris'te yapılması planlanan görüşmeler de önce ertelenmişti. Ardından Rojava'daki Adem'in merkezi bir anayasa çağrısı yapılan konferans gerekçe göstererek Şara hükümeti tarafından iptal edilmişti.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arasa kanalı kontrol edelim acaba yayında mıyız diye. Çünkü izleyiciler de düştü. İzleyiciler de düştü. Evet. Evet, devam edelim sevgili dostlar. Anlaşmazlıkta barışçıl yöntemle çözülmesini istediğini söyleyen Şara, Türkiye ve ABD'nin <coughs> barışçıl bir çözüm için çabalıyorlar. Umarım bir anlaşmazlığa sürüklenmeyiz. Birkaç ayda çözeceğimizi umuyoruz demiş. ABD ve Türkiye 10 Mart mutabakatını desteklerini açıklamıştı. Daha önce de ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ta entegrasyon sürecinde isteksiz davranan Demokratik Suriye gücü olduğunu söylemiş. Tek ordu tek Suriye ilkesine yana olduğunu ifade etmiş. Şara bunu söylüyor. Ve en önemli açıklamalardan birisi Türkiye son gelişmelere nasıl yaklaşıyor analizine de bakalım. Bu biraz uzundur ya. Diyor ki geçen hafta Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Savunma Bakanı Merhum Ebu Kasra ve İstihbarat Başkanı Hüseyin El Selmi Ankara'yı ağırlayan Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Demokratik Suriye gücü yaklaşımını daha fazla tolere etmekte zorlandıkları söylemiş. Fidan konuk bakan ile ortak basın toplantısında şu ifadeleri biliyorsunuz kullanmıştı. İşte sabrımızı taşımayın, Demokratik Suriye güçleri İsrail'in maşası olmaya hazır. İşte bilmem ne gibi onları söylemişti. Şimdi gerçekten arkadaşlar baktığımız zaman zor gözüküyor. Yani entegrasyona uyması, mesela Demokratik Suriye güçleri bu anlaşmayla bu kapsamda ne istiyor onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Suriye'de güçlü bir yerel yönetimi yapısını savunan ve devletin resmi adı olan Suriye Arap Cumhuriyeti'nden Arap kelimesini çıkarmasını isteyen Demokratik Suriye güçleri <clears throat> özellikle Alevi ve Dürzi toprağa maruz kaldığı saldırı hatırlayarak silah bırakmayacaklarını söylüyor. Evet. Bir de şunu merak ediyorum. Mesela bu analizi yapanlara da bakıyorum. Bir Türkiye özellikle bunu çok dile getiriyor. Suriye Arap Cumhuriyeti. Siz Colani'den hiç bir kere Suriye Arap Cumhuriyeti lafını duydunuz mu? Ya da şu an mevcut Şam yönetimde olan kişiler, Şam mevcut yönetimde kabinede olan kişilerden Suriye Arap Cumhuriyeti gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim.